Selam arkadaşlar, yeni bir thumbnail videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bugün League of Legends Wild Rift'in bir thumbnail videosunu paylaşacağım sizlere. İkinci thumbnail videosu bu arada Wild Rift'in, onu da söyleyeyim. İlkini kanalımdan izleyebilirsiniz. Tek tek katmanlardan başlayacağım size, neler, yani nasıl, neleri değiştirebilirsiniz onları anlatacağım sizlere. Katman 13'ten başlayalım. İlk başta katman 13 aslında çok ellemenize gerek yok. Bunu degrade kaplamayı değiştirirseniz değiştirmeniz gerekecek. Katman 13 yazıların üstündeki şu parlaklık işte efektlerdir falandır. Bunu siz degrade kaplamayı değiştirirseniz değiştirmek zorunda kalacaksınız. Çünkü pembe, yani buradaki morsa mesela morun üstündeki mor, beyazsa beyazın üstündeki beyaz, öyle düşün yani. Katman 10 zaten Wild Rift'in logosu. Bunun rengini isterseniz CTRL U'ya basarak ton kısmından değiştirebilirsiniz. İstediğiniz gibi hangi rengi tabii ki isterseniz buradan ayarlayabilirsiniz. Degrade zaten bunları tekstleri biliyorsunuzdur ama ben yine göstereyim. Master'a çift tıklıyorsunuz. Buradan değiştirmeniz gereken sadece degrade kaplama olsun. Diğerlerini ellemenize gerek yok. İşte istediğiniz bir degrade'i buradan sizdeki degrade'lerden falan ayarlayabilirsiniz. Bu arada bir degrade pack de paylaşacağım. Onu da söyleyeyim. Beklemede kalın. 3 tane burada katman 9, katman 8 ve kopya ve katman 8 olacak şekilde 3 tane şurada bir ne derler buna, rank PNG'leri bulunmakta. Bunların da renklerini CTRL ton kısmından, CTRL U'ya basıp ton kısmından değiştirebilirsiniz tabii ki istediğiniz gibi. Ama bunu tavsiye etmiyorum çünkü yani baktığım kadarıyla bunlar benzer. Çünkü ikisi de farklı elo olduğu için çok değiştirmenizi tavsiye etmem tabii ki. Zaten LoL oynamadığım için oynayanlar daha fazla anlar bu işlerden. Ayrıca iki tane karakterimiz var. Bir bu bir de bu olacak şekilde iki tane karakter koydum bu sefer farklılık olsun diye. Bunların da rengini arkadaşlar mesela bunu da göstereyim. Katman 5'e çift tıklıyorsunuz. İç ışımadan hangi rengi mesela bu mavi rengi seçin. Yani istediğiniz bir rengi seçtikten sonra renk kodunu kopyalayıp arkadaşlar katman 6'ya gelip dış ışıma kısmına yapıştırıyoruz aynı renk kodunu. Zaten hepsi ayarlı bir şekilde gelecektir. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir görüntü oluşuyor özellikle iç ışıma kısmında. Hatta şöyle yapabilirsiniz isterseniz, böyle dış ışımayı kısıp kısıp iç ışımayı da açabilirsiniz isterseniz. Mesela iç ışıma kısmına gelip bunu ekrandan normale de getirebilirsiniz. Ama biraz daha şey duruyor, nasıl anlatayım? Yani anlatamam ama mesela ekrana verince işte biraz daha neonumsu duruyor, öyle düşün yani. Parlak ve neonumsu duruyor, öyle düşün yani. Onu tam açıklayamadım ama bunu da şöyle geri alayım ben. Bendeki gibi kalsın hala. Pardon. Son olarak arkadaşlar iki tane katman 7 kopya ve katman 7 katmanlarımız var. Burada iki tane şuradaki renk efektlerimiz, light'larımız var, ışıklarımız var. Bunları da dediğim gibi aynı şekilde CTRL U'ya basarak istediğiniz rengi alabilirsiniz. Son olarak arka plan rengi.
Renkte dolgu bir kısmı var. Bunun ilk başta opaklığını fullliyorsunuz ki arka plan rengi belirgin olsun. Sonra şuradaki kutucuğa, renk kutucuğuna iki çift tıklıyoruz ve buradan istediğiniz rengi yapabilirsiniz. Kaplama olacak. Opaklığını da kısıyorsunuz. Bunu da indirme linki açıklama kısmında arkadaşlar, indirip kullanabilirsiniz. Text olarak Gotham Ultra fontu. Bunu çok şu an oluyor. Ben bütün genellikle thumbnail'larımda Gotham Ultra fontunu kullanıyorum. Her neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.